Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün takaslar diyoruz, uzatma fişi diyoruz ve elimizdeki oyuncuların neredeyse hepsini uzatma fişine vereceğiz arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Şunlar ilk başta bir verelim hocam. Zaten yüz, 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 yüz geldi. Aslında onları vermeyeceğim. Bir dakika. Onları, e, şu şeyde yükseltmede kullanırız abi. Bence hiç onları vermeyeyim ben. Şuradan bir Hakan'ı vereceğim. yüz on üçlük Hakan iki buçuk. Sonra arkadaşlar şuradan şöyle geçeceğim. Hadi bakayım. altı buçuk, sekiz buçuk, dokuz buçuk. Olmadı abi. İstediğimiz gibi. Şöyle Hakan'ı iptal etsek. Şöyle bir şey yapsam. Ama bayağı bir futbolcu da vermiş oluyoruz aslında. Arkadaşlar bunlar bu arada satılabilir ama ben yani satlığa koydum, satılmadı. Ya paraya da ihtiyaç yok, gerek de yok. Ben bunların hepsini uzatma fişinde kullanacağım bu arada. Şöyle arkadaşlar elimizdeki neredeyse, e, dört, sekiz, on tane futbolcuyu vermiş olduk. Şöyle bir takas da diyelim hocam. Hadi bakayım. Takas da dedik arkadaşlar. on K şeyimiz, e, uzatma fişini aldık. Şöyle bir uzatmalar bir diyelim. Bol bol paket açacağız. Hadi bakayım. Girebilirsek. Aynen öyle girdik. Şuradan günlük seçimler diyoruz. Devam edelim. Ve arkadaşlar buradan ilk baştan bir ücretsizden başlayalım. Hadi bakayım hocam. seksen dokuzluk Rafinha. Hayırlı olsun. Şuradan daha şöyle bir aşağı doğru gelelim. Aşağı niye inmiyor bu? Son herhalde. Şimdi buradan hangilerini açmak daha mantıklı? Abi onluk, on K'lı açmayacağım ben bu arada. Bir dakika şu elimizde iki tane de şey açalım. beş yüz jetonumuz varmış abi. Şey, e, cevherimiz var. yüz dörtlük. Severiz abi. Güzel. Bir tane daha açalım. Hadi bakayım. Hadi bakayım hocam. yüz üçlük. Severiz abi. Güzel. Bu da güzel attı. Şuradan arkadaşlar yani, e, üç K'lık daha iyi diyorlardı sanki. Aynen, a-, aynen öyle arkadaşlar. Ben üç K'lı açacağım. Toplam dört tane açacağız. Hadi bak herhalde iki tane açabiliyoruz. Yanlış görmediysem. Sanki iki tane açabiliyorduk gibi derken kötü attı. Bayağı bir kötü attı hem de. Sağlık olsun diyelim. Devam edelim. Son bir tane daha açalım. Hadi bakayım hocam. Hadi bakayım hocam. yüz beş, yüz beş, yüz beş, yüz beş. Maalesef yine yüz beş geldi. Üzdü. Maalesef bizi üzdü. Abi iki K'lıklar nerede bu arada? Abi iki K'lıklar bitti mi? Şaka yapıyorsun, şaka yapıyorsun. Bayağı kötü oldu bu arada bizim için. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şuradan da bir hadi abi şöyle bir beş K'lığı patlatalım. Hadi hocam.
Ah be, altmış tane. altmış tane bunu almak daha mı mantıklı ya? Aa, ben bunu alacağım ya. altmış tane parçayı alacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bayağı kötü oldu bu arada. Yani elimizdeki, elimizdeki on tane futbolcudan olduk. Yani ve hiçbir değmedi de. Gerçekten bayağı kötü. Yani bir daha bundan sonra uzatma fişi büyük ihtimalle kullanmam gibi. Yani bu ne ya abi? Millete neler çıkıyor? Bize çıkan şeye bakar mısın? Sağlık olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu uzatma fişinden size en yüksek genli hangi oyuncu çıktıysa da yorumlara yazarsanız sevinirim. Herkese iyi seyirler.